Merhaba. Işıklı daha mı güzel oldu böyle? Yok. Bence böyle daha güzel. Ah, karanlıkta kaldın ama şimdi de. Nereye gidiyoruz bakayım biz?
Market.
İkinizden de yok. Nasıl market? LC Waikiki'ye gidiyoruz arkadaşlar biz. Geçenlerde LC Waikiki'de Elif'e çok güzel bir tane mayo görmüştük ama o zaman challenge yapıyorduk. Koştura koştura alamamıştık. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Ne diyecektin, anlamadım seni.
Siz koyun şimdi like.
<laughs> Sen de bir like'la bozdun kafayı ya.
Arkadaşlar.
Çok kalabalık ya. Ne kadar kalabalık burası Elif ha? Bence direkt üst kata çıkalım. Üst katta mı alt katta mı çocuk? Alt katta galiba. Evet alt katta. -1 yazıyor baksana. Rengarenk. Bak çocuk olduğu hemen belli. Aa evet, kedicik güzel, çok güzel görünüyor. Kızım bence şimdi anne sana elbise almaz. Ama istiyorsan... <laughs> Oo! Hemen bir elbise alalım sana. Ne olmuş böyle? Ne kadar... Oo! Sana bir elbise alalım, hemen değiştir üstünü. Önce bir mayomuzu bakalım da Elif. Onu bak.
Nerede mayolar?
Evet hadi bak. İşte burada balerin var bizde. Yok o.
4 5.
Evet işte tamam.
Bana.
Harika, tam sana göre bence. Çok şeker Elif, hadi. Aa, gelmişken bakalım istiyorsanız bir tane daha. Tamam.
Hayır. 4 5.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sarı Elif'e daha çok yakışır, ben size söyleyeyim.
Baba 4 5.
Niloya da mı istiyorsun? Bence kırmızı sana pek gitmez ama istiyorsan bir deneyebilirsin.
5.
Ben sana söylüyorum. 5-6 ise bu büyük kızım. 4-5'i var mı bunun?
5.
4-5 mi o? Bence onu da bir deneyelim bak. Sana sarı çünkü yakışır sana. Bakayım. Biz bunu denemiştik galiba daha önce, değil mi? Denemedik mi? 4-5 mi?
4 5.
Deneyelim, onu da deneyelim. Ya Elif'e bazı renkler Elif'e çok yakışıyor.
4 5.
Minnie Mouse mu? İyi hadi bakalım. Tamam hadi. Bayağı çok çeşit aldık. Bir tane alacağız diye geldik. Bak fazla almayacağız.
4.
Hadi tamam, beğendiğimizi alalım. Yanına bir tane daha alabiliriz. Şunu alalım bir kere kesin. Yanına bir tane daha alabiliriz. Müthiş, bence çok güzel oldu. Renk çok yakıştı sana. Bak tam düşündüğümüz gibi. O arkadaşta gördüğümüzden daha güzel oldu. <laughs> Bence sana çok yakıştı bu. Bunu kesin alalım. Fiyatı ne kadarmış bunun? 30 lira. Tamam, bence bunu alalım. Bu çok iyi. Yani çok klasik ya. Bence çok klasik. Rengi de bakayım. Rengi de birazcık enteresan. Fiyatı kaç para? 30 lira. Yo, bence hiç gerek yok buna. Hiçbir özelliği yok Elif. Yani ve pahalı. 40 liradan 30 liraya düşmüş bu indirimli fiyatı.
Yani bunun da özelliği şu olmuş. Tütüsü <laughs> şuradaki. Bilmiyorum. Bence renk seni bayıyor kızım bu renk. Sen koyu renkli olduğun için bu seni bayıyor. Bakayım. Lera ne düşünüyorsun? Beğenmedin değil mi? Bu 36 liraymış. Fiyatı da yüksek. 40 liradan 36 liraya düşmüş.
Almıyorum.
Bence evet, hiç gerek yok. İyi tamam da aynısı. Hayır şey olarak, tarz olarak aynısı. Onun da böyle buralarında tül vardı. <laughs> Rengi de aynıydı. Bence hiç... Bu renk seni açmıyor kızım. Sana açık renkler. Ben işte renk olarak sana sarı olunca hemen değişik duruyor bak. Değil mi? Bence çok güzel oldu sarı renk olunca. Nasıl, beğendin mi Elif sen? Şu arkasına bir de bakayım. Fiyatı yüksek ama 36 lira fiyatı. Diğerine göre biraz daha yüksek. Ama bence değişik olması açısından düşünebiliriz.
Alalım.
Bilmiyorum, anneye sor.
Oley!
Olur dedi mi? Güzel güzel, gerçekten güzel. Tamam, hem sarı yoktu galiba değil mi Elif'in şu anda sarı mayosu? Var mıydı? Yoktu. Yok. Nasıl elbise?
Sadece elbise.
Anne tamam dedi mi? He?
Oley!
O zaman sen değiştir üstünü, ben gidip bakmaya başlayayım ben. Siz geldiğinizde hiç olmazsa seçenek oluşturayım, tamam mı? Geldi mi? Baksana şuna Elif.
Baksana.
Evet, o da çok güzel. Bak şu, bu nasıl, bu nasıl?
Güzel.
Çok güzel. Altı bunun şortlu elbise.
4 5 4 5.
4-5 mi? Güzel bence o.
Alalım.
Ay bilmiyoruz. Deneyelim bakalım. Al sen bunu da götür, bunu da deneyelim. Bunun hem bir 3-4'ünü hem de 4-5'ini alsan ikisini de deneyelim. Tamam, o iki taneyi alacağız. Onları ayıralım da. Bu da mı 4-5? Aa, bu da 4-5. Tamam, o da 4-5. Bence 4-5 normaldir ya o zaman. 3-4'e hiç gerek yok değil mi? Normal değil mi? Elif de bunu beğendi. Bence de Elif de güzel durabilir bu. Ama çok sıcak havalarda giyemez bunu. Baksana altına bak, altına. Çok fazla. Bu da çok sıcak olur. Bak altında içinde tüller falan var. Çok fazla olur.
Hayır iyi, ben buna bakıyorum.
Havalar çok sıcak. Ama kırmızı sana yakışmaz ki. Üstü kırmızı bunun. Koyu gelir. Aslında bu çok güzel de bu da ağır. Bak yeri güzel değil. Sıcak havalarda bu İstersen denesin gene de. Hı? İyi hadi bakalım. Sen ne? Lera, Elif'e söyle, bu olmaz Elif'e. <laughs> Söylesene. Babacığım gerçekten olmaz bu sana bak. Ben sana söyleyeyim.
6 5.
Bakayım. Hayır, bedeni olsa da bu sana güzel durmaz. Öndekinden aldım bak ben sana denemek için. Bak şu balonludan aldım bak. Balon tutan kızdan aldım.
Alır ben bakacağım sadece.
İyi tamam hadi denemek istiyorsan dene. Yok mu? Şu en öndeki de 4-5 değil mi?
Hayır.
Şu 4-5 olabilir.
Onlar büyükler.
Hayır, bu 4-5 olabilir. Ben sana söyleyeyim. 6-7'ymiş. Doğru söylüyorsun. Oh, üzüldüm. Elif olmadığı için üzüldüm.
Ama bu.
O da 5-6 kızım.
Buna bakalım.
İyi bakalım, o bence büyük gelir. Hadi gidelim.
Aslında bak şöyle pratik şortlar Elif'e. Ama Elif'in yaşına göre yok galiba. Bunlar biraz büyük. Şu niloya nasıl? Tamam, anladım. Senin tepkinden anında anladım. Ben şu benim seçtiğim şeyden çok ümitliyim bak. Şundan. Bir de şundan. O mayosu düştü Elif'in. Ya önce benim pantolonunu bir deneseydiniz ya. O çok güzeldi. 5-6 değil mi? 5-6 olmasına rağmen aslında hiç küçük değil Elif. Gel bakalım. Evet. <laughs> Lera ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında şekermiş. Ben daha kötü olacak diye düşünüyordum. Hiç fena değilmiş aslında. Bence güzel oldu. Elif sabit dur kızım ya. Bir bakayım şuna şöyle. Bence güzel oldu. Fiyatı ne kadarmış bunun? Elif beğendi bunu. Elif beğendi. 36 lira. Aa, bir de tokası mı var? Bilmiyorum. Elif beğendi. Söz vermeyelim. Bakalım diğerlerine de bakalım. Ondan Lera sen buna ne diyorsun? Bence de çok değişik aslında. Ve çok rahat yaz günleri için. Fiyatı da 20 liraymış. Bence Elif bu diğerinden daha güzel oldu. İlk giydiğinden daha güzel oldu. Bence bu daha iyi oldu ya.
İyi bence.
Sence de değil mi? Tamam. Valla bence çok şeker ya. Ben seviyorum Elif'te böyle şeyleri. Hem şort her yerde daha rahat giyiyor gibi geliyor bana. Ne düşünüyorsun Lera? Beğenmedin mi? Ben biraz renginden ötürü ben birazcık şeyim ama. Valla aslında. Fiyatı nasıl bunun? Gel bakayım. Elif'ciğim bir denk dur ya. 39 lira, 36 lira. 36 lira. Bilmiyorum. Bence hiç fena değil aslında.
Biliyordum.
Bırakalım bakalım sonra karar verelim. Ya Lera bu da yine seçenek olsaydı ya. Bence güzel bu. Sen bir koy onu da bir listeye girsin. En sonunda seçeceğiz. Bakayım. Aa, bu büyük mü acaba? 4-5 mi ya bu?
Seçenek yok. Ha bu olmaz.
Dur bakayım.
Olmaz baba.
Güzel.
Щекочет.
Neden?
Щекочет.
Öyle mi? Kaşındırıyor mu seni? Anladım. Tamam o zaman onu kaldırıyoruz. Nasıl bu nasıl?
Aslında güzel ama da trenim yok.
Yani şu balonlar şeker olmuş ama yine de basit kaldı. Tamam. Tamam bunu koyuyorum o zaman ben. Bu da mı iptal şimdi direkt? Tamam. Sen Elif zaten istemediği şey hemen kaşındırıyor diyor. Geçiyor kenara. <laughs> Klas. Vallahi çok güzel Elif. Kalk bakayım ayağa. Yalnız şunun bir uzunluğunu mu alacağız acaba? Lera? Bu 4-5'miş. He, burası kısa mı geldi yoksa bunun tarzı mı bu? He?
Model, bence model.
4-5'miş bu. 5-6'sı acaba büyük mü gelir sence? Ama bence Lera ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Çok güzel bence tarz olarak.
Ama elbise, beraber elbise.
He? Bu hayır Lera bu bayağı bir pahalıya geliyor ya. 15 lira bu, 26 lira da o.
Ama elbise.
42 lira.
Benim elbise bu senin. Elif mayo. <laughs>
Ama ben bunu çok... Bir de bunun beyaz bir tane tişört getirmiştim. O nerede? Heh, bir de onunla deneyeyim bakalım.
Çok güzel. Bence o da güzel. Bu da 5-6 olanı. Bir de buna bak. Sence yine de pembe olan daha güzel oldu Elif. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana beyaz çok yakışıyor ama pembe olan daha güzel oldu. Ben sana söyleyeyim. Çok güzel. Bir de şu bir büyüğünü dene bakayım. Bu 6 yaş olanı. Beyaz hiçbir şekilde olmayacak değil mi? Tamam. Beyazı bırakıyorum. Oo evet. Hayır, bu zaten büyük oldu 5-6. 5-6 değil mi bu? Yoksa 6-7 mi? 5-6. 5-6 zaten büyük oldu. Öbürü deniz kızıyla daha güzel oldu Elif.
Ve 4-5 yoktu.
4-5 küçük kızım. Bunun 4-5'i vardır da diğeri daha güzel. Deniz kızı olan daha güzel değil mi? Hadi şunları bir bakalım bakalım yan yana çıkar. Bunu hiç denemiyorsunuz ha? Bunu bırakıyorum o zaman. Aslında bu güzel olurdu bu elbise. Sen niye denemiyorsun? Tamam, mayoların ikisini de alıyoruz değil mi? İkisini de alıyoruz mayoların. Tamam. Elbiselerden kızım bak ancak bir tanesini seçebilirsin. Yani evet, ya bu elbise ya o elbise ya da bu ikiliyi. Hangisini istiyorsan sen onu istiyorsun. Ben de aynı fikirdeyim. Bence de çok güzel bir seçim. Aslında bu da güzel oldu ama iki tane birden oldu. Bence bu ondan çok daha güzel yani. O elbiseden daha güzel.
Hadi Elif mayo. Ben bu. Sen bu. Olur.
Çok zorlamasaydık kendimizi bu kadar. Onu iptal ediyoruz değil mi? Sen bunu da bir koy bakalım. Tamam.
4.
3 tane.
Tamam. Bunları alalım tamam. Hadi gidiyor muyuz? Bakalım. Tut, ben niye taşıyorum bunları? Madem sana aldık sen taşı. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz? Arkadaşlar bay bay.
Merhaba.
Görüşürüz. <laughs> Merhaba. Yere sürünüyor ama dur dur tamam, şu pantolonlu olanı ben alayım. Sen diğerlerini al. Mayolarını al sen.
Ve unutmayın like koymayı.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Evet.
Like unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın.
10 tane like koyun.
Bu bizim için önemli. 10 tane like atana bir tane like hediye mi diyorsun? Öpüyoruz sizi. Bay bay.